Selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdiki videoda bu depoyu falan boşaltıyorum. Ayrıca bir tane 9 5 emini falan alıyorum. Bu hesaptan da işte bu depo falan çıktı. 5 SP çıktı şunlar. 14 para da çıktı. Charlie'de okuttum işte onun emine. Öyle neyse konumuza gelelim arkadaşlar. Son hangi hesap çalıcı satılır. Öyle bildiğiniz yani x'lerden değildir. Fudru'dur arkadaşlar. Fudru ne derseniz sıfır virüs tespit ediyor. Hiçbir virüs programını kapatmadan o dosyayı açarsa kişinin hesabı, Discord'u, çerezleri, sonoyuncu hesabı, craftrise hesabı, tüm şifreleri sizin Discord sunucunuza düşüyor. Gerçekten alıcı varsa Discord'dan açıklama Discord'dan bırakıyorum. Oraya gelip arkadaşlık atarak yazsınlar. Almayanlar yazmasın veyahut da soru soranlar yazmasın, anasını sikerim. Alıcılar yazsın sadece. Kim alacaksa o yazsın. Neyse hadi videoya geçin. İyi izleyin amına koyayım. Paylaşın videoyu, izlensin biraz videolar. Neyse hadi videoya geçecek, Allah'a emanet. Bunlar çıktı bu arada amına koyayım. Bayağı da eşya çıktı. Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün yine bir tane Nine hesabını boşaltıyoruz. Hesabın ismi ne? İki Shader Strafe diye bir şey. 14 parası var. Sandıkların hepsini kıracağım şimdi. Orospu çocukları. SP kırma etkisi yok kanka ya. SP kırma etkisi olsa tüm SP'ler benimdi şu anda. Yakamaz şu an. Başka bir tane daha SP yerinde galiba. Kanka oyunun sahibi oyunda mı? Klimin sahibi. Ax Teho. Belki o da onun hesabıdır amına koyayım. Bekle deneyeceğim. Bir yandan kendi hesabıma giriyorum da. Ana Velene girdik mi? Girmemişizdir. Böyle çok şey kopardım oldu. Ananı sikerim. Hop. Vallahi ananı sikerim. <laughs> Ananı siktiğimin. Axto diyor kanka. Axto kim ya? Axto.
Kanka bu arada bu arkadaş falan da ananı sikerim, bunlar ne orospu çocuğu. İyi iyi iyi. Depo güzelmiş bu arada, artık bu depo benim. Dur başka claim var mı bunun? Oğlum senin SP kırma niye yok ya? Mal orospu çocuğu. Aa bunda deposu var. Home. Home Axto depo. Hepsini boşaltacağım. Hepsinin anasını sikeceğim. Bebeği de ben niye tanımıyorum ya? Aksi oyunda mı la? Ananı sikeyim. Of onunun amı. Orospu çocuğu seni. Kanka hepsini yiyeceğim. Kur'an çarpsın hepsini yiyeceğim. Vay orospunun doğurduğu. Siz kimsiniz lan? Size yakışıyor mu lan böyle eşya biriktirmek? Kır mesela şunu. Kanka arkadaşın oyuna girerse seni sikerim. Hepsini boşaltacağım. Dur diğer dünyalar gez. Dur bir yandan da bunun Discord hesabına gir. Kanka.
Selamun aleyküm. Bir gün bir tane enayinin hesabına gireceğiz. Hesapta bir şeyler olduğunu biliyorum da. Buna niye 4.7M var? 9M olması gerek diye biliyorum. Bu set ne orospu çocuğa? Ha tekle bunda. Ananı sikeyim, tekleyemedik. Arkadaşlar depocuyu tekledim diye bana kurgu diyenler olmuş. Ay onların anasını yiyeyim. Ah. Bebek kesin 2009 ve şifresi 2009 çıkacak. 2009 çıkarsa ananı sikeyim, çıkmadı. 2010 da olabilir. 2011'li de olabilir. 31 31 de olabilir. 31 62 de olabilir. Kanka sen ne yapıyorsun? Dur hemen bir saniyede bakak. 26 19 da olabilir. 26 19. Ananı sikeyim.
Kanka şifrendeki şeylerle niye harbiden onu yapıyorsun EC? Kanka senin SC yoktu. 4.7 az para ya. Ben 4.7 kullanmak istemiyorum.